Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün Perşembe günü, o ayın on ikisi, Ocağın on ikisi, Allah'ın izniyle sizin için bir fincan kahve içtik ve bakacağız. Ben evime yetiştim, hamdolsun Rabbime evimdeyim. Şimdi ben evde çekiyorum sizin için ve gerçek genel bir faldır. Kim açarsan onundur. Size o yani alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Bunun için siz artık bunu bileceksiniz, biliyorsunuz arkadaşlar, size söyleyeyim. Ee, canlarım benim, güzellerim benim. Abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Ve gerçekten eğer e, alma verme dengesi için biliyorsun, abone olsan sevinirim. Hem de dualarımın içinden olursunuz Allah'ın izniyle. Ve size bakıyorum. Fincanını bakın, siz de görün. Ve size göstereceğim arkadaşlar, siz de görün. Çok güzel görüyorsunuz. Bir kocaman bir kapıdır. O kapıda çok güzel bir mutluluk gözyaşı dökülecek. Yani mutluluktan ağlarsınız. Bak kapının ağzında da kocaman kocaman bir sanki bir horoz var. Size karışan bir kişi var. Bu kimse ya huzursuzluk ediyor ya da sizin üstünüze geliyor gibi olabilir. Bir nazar var sizden. Bir kapı daha açık, ikinci kapı açık, küçük bir kapı devlet kapısıdır. Mahkeme kapı olabilir arkadaş. Bir telefon haberi gelecek size canım. Bir yolunuz gene çıkmış, bir yere gideceksin. Ve iki damla gene gözyaşınız var arkadaşlar, size söyleyeyim. Yani bir de sıkıntını sanki böyle hane dişinden de ansıtmış bir dedikodu konuşulmuş. Ve iki kapı kantereli var. Bu kapılar hayırlı gelecekten önünüze güzel şansın. Bir kocaman soru işareti de var bunlar burada. Bu soru işareti karşısında kafanızda parayla alakalı bir bir durum var. Bir e, bir karıncanız da çıkmış. Bu e, karınca da bir maddi durum. Bir kişiyle konuşuyorsun, biraz sıkıntılı bir kişidir. Üç rakamda çıkmış. Ya beş e, ya beş günde olabilir, ayda olabilir. Yani diyelim yıl olmaz zaten. Bir yolunuz var, kapalıdır şimdilikten diyeyim size. İsminden A V harfi olan bir kişi size gelecek.
Ee, bir kişi de size geliyor. Bir de iki kişi sıkıntılı var canım. Ee, gerçekten. Çok uzaktan bir misafiriniz de gelecek. Yol çıkmış. Ee, bir de e, buradan diyeyim size, bir telefon haberi alacaksın. İki vade ile alacaksınız. Kocaman bir haberiniz gene çıkmış arkadaşlar. İki kişi de bir uzun yola gideceksiniz arkadaşlar, size söyleyeyim. Uzak uzak bir yere yani niyetlenmişsiniz, gideceksiniz canım. <clears throat> Bir bu kahveyi içiyorum. Hane içinden biraz yarısı aydınlık, yarıda sıkıntılı. Gene bir kişiyle karşılıklı bir konuşmanız oluyor. Bir haberiniz var gene, bir balığınız var gene canım. Alacağınız bir telefon var canım gene. Bir kişi sanki sırtınızdan yük gibidir. Bir arkadaşlar, bu nedir artık? Bazı şeyler çok yeterince birikmiş de içinizden. Bazı şeylerden pişman olmak istemiyorsun bir kişinin. Yani istemiyor ama gene oluyorsan olacak. Bir telefon konuşması olur. Seni arayacak bu kişi, seni kontrol edecek gibi bir ne yapıyorsun, ne ediyorsun. E, ikili ilişkilerden sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Canını sıkabilir bu kişi. Sanki bir şey soracak size kasten. Bazı şeyler de sizden birikmiş bayağı. Bazı konulardan yani istemiyorsun pişmanlık gerçekten. Ee, kendini biraz kontrol etsen iyi olur sizin için. Bir de bir mesaj, bir şey, bir şeyler oluyor yani. Yani ne yapıyorsun, nasılsın gibi bir de. Hayalleriniz var. Hayalleriniz peşinden koşuyorsunuz.
Biriler sizin için arkanızdan konuşuyor bir kişi. Dedikodunuzu çok yapan var. Ama sanki aldırış etmiyorsun, etmeyin de. Bir temiz bir kapıya görüyor. Bu kapıdan içeri gireceksin. O karar size kalıyor. Artık sen karar vereceksin. İş kapısı olabilir. E, artık hangisi ise bir beklendiğin bir haber olabilir. Böyle kocaman bir kapıdan içeri gireceksiniz. Çok dua da ediyorsunuz. Etraftaki insanlar gerçekten her tarafta sizi çekemeyen çok var insanlar. Güzel haberiniz de var canım. Sevdiğin kişiyle sanki bir mesafe var. Bir araya geliyorsunuz, karşı karşıya konuşacaksınız. Bir <clears throat> Allah izin verirse. Bir yeni karamsarlık çıkmış sizin. Yeni üzüntüler gene içine koyuyorsun. Kara kara düşünüyorsun. Ne? Bir de ev alıyorsun, bir eve bakıyorsun. Yani bir işte görünüyor. İki kişi ile bir ağız tartışmanız olabilir. Arkanızı döndüren bir kişi var. Yani barışmak istiyor bu kişi artık. İçinde A harfi olan bir insanla yüz yüze geleceksiniz. Bir konuşmanız olacak yani. Bir arkadaşlar size Y harfi çıkmış, A harfi çıkmış. Geçmişte sevdiğiniz bir kişi arayabilir. Ve o seni düşünüyor, seni aramak istiyor ve aşk enerjilerini şimdilikten size gönderiyor canım. Geçmişin vereceğin sanki böyle bir güzel olacak Allah'ın izniyle. Size. Canım benim, bir diyorsun ki kapıma gelsin köpek gibi pişman olsun, böyle olsun, şöyle olsun. Söylüyorsunuz. Yani bunu düşünüyorsunuz, biz de istiyoruz. Ve sanki böyle gittiği gibi adım atmak isteyen bu kişi, yaralı bir yürek var bu kişi. Kalbi kırılmış bir durumda.
Böyle keyfine gelmiş sanki gitmiş. Zaten Allah onun hakkını veriyor. Kendinizi üzmene gerek yok. Ve üzülmemelisin bir taraftan. Rahat olmalısın gerçekten. Arkadaşlar size söyleyeyim. Bunu kafanızdan tutun. Ve gözü hala arkada, hala sizi düşünüyor. Hala aklınızda siz varsınız. Neden gitti siz de bilmiyorsunuz. Çok zor günler geç, çıkmış. Çok zorluk ve çok pişmanlık ve çok tartışmalı, çok kara kara düşünüyor, sıkıntılı bir kişi erkek çıkmış arkadaşlar. Boğazım gitti arkadaşlar. Tıkandı tamamıyla. Bu kişi çok uykusuz geceler çekiyor. Çok pişmandır da. Yeni kararlar alacak sanki. Yeni artık bir şeyler yapmaya çalışacak. Yalvaracak size. Siz de ona e, boş de, değilsiniz de ona karşı ama artık artık kabul edersin etmezsin keyfinizi. <clears throat> Bir kişi oturmuş bir karar verecek. Hayat, hayat içinden gündüz olumsuz ve olumlu her alanından bununla savaşmak gerçekten çok böyle bir kişi böyle kucağından da yılan var. Sen koynundan yılan beslemişsin sanki. Bir böyle düşünceli ile bu zaten sen bileceksin bu yılandır. Sen böyle taviz, taviz veriyorsun. Hayatını biraz ciddiye alsan daha iyi yani sizin için. Böyle geçmişinizi tekrar gözden geçirin. H harfi olan, O harfi geçen olanlar ve çok temiz çıkmış. Çok rahatlık yaşayacaksın Allah'ın izniyle. Bu içindeki seni açığa çıkaracak. Bazılardaki kişilerde çok tartışmalı geçecek.
Ve kendi içinden bu tartışma yaşıyorsunuz. Her şey bir çözümü yolu var yani. Yani yalnız olmayı düşünmeyin. Bir kalabalık zaten sen içindesin. Sanki zincir gibi gözün önüne geçiriyorsun. Bu sıkıntıları at, rahat olun. Ve para konusunda ve ucunda kanca var. Hepsini kendine doğru çekeceksin. Allah izin verirse. Ve A harfi geçenlere söylüyor. Beş gün içinde çok güzel bir niyetin gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Bir bereket Allah'ın izniyle olur. Ve sanki niyetinizi tutun canım. Her şeyi niyetlen tutun ki gerçekleşsin canım. Ve bir mesajınız var. Sanki bolluk bereket hayatınızdan başlayacak. Bir yukarı çıkmaya çalışıyorsunuz. Allah'ın izniyle. Çok bir de duyguları çok zor. Çok aşık olmuşsunuz. Çok da kötü duygusallık geçiriyorsunuz. Ve fazla fazla bir kişinin. Burada çok sevmişsin. Ama bu kişiden dolayı sanki başkasıyla birlikte kuramıyorsun. Sürekli diyorsun kısmetim başka yok, sade o. Alakası yok. İlla enerjin o geçmişteki kişi istiyor. Başka bir kişi yok. Sanki bunu böyle düşünerek sanki kendini kilitliyorsun. Gerçek yani bu kişinin isminde E, A harfi olan biridir. Biliyorsunuz. Ve biraz sabır etten canım. Bir arkadaşlar, bir kişiyle karşılıklı gene konuşuyorsun. Aniden sizinle bir yola gitmek istiyor. Uzun zamandır yaptı, yapmak istediğin devlet kapısından olabilir, başka yerden olabilir. Bir iş, okulla da alakalı bir şey olabilir. Topluluk var çünkü. Zaman ayırmışsın, dilek dilemişsin. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle, aydınlıktır hepsi. Ve çok da aydınlık görünüyor Allah'ın izniyle. <clears throat> Size şunu söyleyeyim gerçekten. Kendini yorgun, bitkin ve sanki hayatından bıkmış gibi. Neden? Ayağının altında nasipler var arkadaşlar. Beş sırtından, belinden bel ağrısı, sırt ağrısı, ayak ağrısı oluyor sende. Bir sanki gittiğin bir yerden memnun kalmıyorsun ve kaldığın yerden memnun kalmıyorsun. Nerede olsan sanki böyle mutsuz hep. Yorgunlukları kendine atmak istiyorsun. Ama kendini inşallah yaparsın bunu. Bir erkek esmer, uzun burunlu, biraz kafaya bir şey takmış. Bununla birlikte bir sıkıntı yaratmış. Karşılıklı bir konuşmanız var canım. Bir topluma gireceksin, gittiğin toplumda sakın ağzını açıp karşılık verme. Çünkü gözyaşların olabilir onun için. Kısa yollarınız var, gidip geleceksiniz. Ve insanlardan sıyırmak istiyorsun. Sen kendini çok kapatmışsın. Sadece sanki diyorsun ki ve çatı içinde, hane içinde bir aydınlık var arkadaşlar. Su derece bir rahatsızlık hissetmişsiniz. İki tane büyük sıkıntınız var. Allah'ın izniyle bir e, kendinizi de sıkmayın, kendini de üzmeyin ve böyle rahat olun Allah'ın izniyle canım. Bir yerden de planlar kuruyorsun ve istediğin şeyler, bazı şeyler var. Bir de bir erkek boyu, boyu yani boyu bayağı uzun bir erkektir. Bir konuşma oluyor canım böyle karşılıklı. Son zamanlarda sanki kendinden vazgeçmiş gibi hissediyorsun. Sen sanki zahmetin karşılığını alamadın gibi. Bir şimdi zorluk, bir perişan bir durumdasınız. Biraz daha son zamanlardan biraz sanki ailenle onun ikinizin arasında kalmış bu erkek. Bir bakalım tabağınıza.
Sıkıntını döktünüz. Bir aranızda bir köprü var. Yakın zamanda bir buluşmanız olacak. Bolluk, bereket var. Allah'ın izniyle bir kişi uzaktan size geliyor. Bayandır. Bir maddi olarak yüksek görüyor. Aşkınız da güzel görünüyor. M harfi olan bir kişi var. T, O harfi olan bu isimler yakın zamandan gerçekten ve bolluk bereket içinden kalacaklar. Ve bu harfler görünüyor size söylüyorum. İki vakti kadar ve iki ay, iki hafta, iki gün bir iş başvurusu yapacaksınız canım. Ama yakın zaman içerisinde. Bu başvuracaksın bu işe, yani olumlu olacak Allah'ın izniyle. Çok da güzel bir şekilde çıkmış size diyeyim. Bu iş başvuru olacak ve çok başarılı da olacak. E, yeniden doğmuş gibi kendini hissedeceksin. İki göz aydınlığınız var. Yakın zamanda sanki bir kargaşa yaşamışsın, aile içinden olabilir. Yakın zamanda. Bir tartışma olmuş olabilir. Üçüncü bir kişi girmiş içine. Böyle karışmış artık ne için? Yakın zamanda rahatlama olacak sizde Allah'ın izniyle. Ve temiz ve ferahlık var Allah'ın izniyle. İş olmayanlar iş bulacak. Evlilik isteyenler de evlilik Allah'ın izniyle üçlü vakitte bir bebek haberi de var. Allah'ın izniyle bir bebek haberi oluyor. Ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.